ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. İcabında gerekirse para emcikleyip kaçıyoruz ama gerek yok şu an. Altınay Savunma'nın ve Koç Metalurji'nin verilerine bakıp hemen akabinde arkadaşlar hangi kurumlar alıcı kurum konumunda, hangi kurumlar satıcı, kimler balina şirket, kim tahtacı konumunda bunlara göz atıp kapatacağız. Önce Altınay'ın verilerine bir göz atalım. Arz fiyatını otuz iki liradan güncel fiyatını kırk iki lira elli sekiz kuruşa getirdi. Üçüncü işlem gününde üçüncü tavanını çekerek yatırımcılarına yüzde otuz üç nokta sıfır altı oranında bir karlılık sağladı arkadaşlar. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı otuz dokuz bin beş yüz otuz dokuz, gün içi el değiştiren lot sayısı altı yüz kırk beş bin beş yüz elli beş. Yüzdesel bazda bakıldığında yüzde bir nokta on oranına denk geliyor gün içi el değiştiren lot sayısı. E, toplam el değiştiren lot sayısı yüzdesel olarak yüzde iki nokta yirmi üç oranında oluyor arkadaşlar. Ve tavanda bekleyen lot sayısı yüz on altı milyon dört yüz seksen beş bin beş yüz arkadaşlar. Cuma günü kapanışta yüz yirmi üç milyon vardı. E, şu anda kapanışla birlikte yüz on altı milyon dört yüz seksen beş bin beş yüz hiç de fena değil açıkçası, öyle söyleyeyim. Bayağı bir tavan serisini sürdürecek gibi görülüyor şu şimdilik. Tavan lotun toplam lota oranına baktığımızda yüzde yüz seksen dokuz nokta sıfır üç, neredeyse yüzde iki yüze yakın arkadaşlar. Yine hala yani toplam lotunun iki kez el değiştirme ihtimali var gibi görünüyor. Yani o kadar yüksek e, potansiyelde ilgi görüyor Altınay Savunma. Toplam lotunu zaten biliyoruz. elli sekiz milyon sekiz yüz yirmi üç bin beş yüz otuz, yüzde altmış dokuzu bireysel yatırımcının elinde arkadaşlar. Lotumuzu sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım gibi oldu. Koç Metalurji'ye bakalım hemen arkadaşlar. Arz fiyatı yirmi lira elli kuruştan güncel fiyatını yirmi dört lira yetmiş sekiz kuruşa getirdi. İkinci işlem gününde ikinci tavanını çekerek yatırımcılarına yüzde yirmi nokta seksen sekiz oranında bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı on iki bin dokuz yüz altmış yedi, gün içi el değiştiren lot sayısı bir milyon dört yüz yedi bin yedi yüz kırk oranında arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir miktar diyebiliriz el değiştirme oranına baktığımızda. Fakat bunun e, lot sayısı Altınay'a göre iki katından e, daha fazla, nerede? iki katı diyelim. yüz yirmi beş milyon lot olduğu için, iki katı kadar olduğu için de el değiştirme oranının biraz yüksek olması normal arkadaşlar. Eşdeğer olarak görebiliriz yani.
Gün içi el değiştiren lotun yüzdesel bazda bakıldığında yüzde bir nokta on üç oranında yapıyor. Toplam el değiştiren lot sayısı yüzde iki oranında arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı yüz yirmi dört milyon dört yüz seksen sekiz bin sekiz yüz. Cuma günü kapanışta arkadaşlar yüz kırk dört milyon vardı. Tavanda alım emri yüz kırk dört milyonla kapanış yapmıştı. Burada da bakıldığında yaklaşık olarak yirmi milyonluk bir eksilme yapmış. Eğer her gün yirmi milyonluk bir eksilme yapacak olursa ki yaklaşık olarak altı tavan daha sürdürebilir gibi görülüyor tavan serisini. Tavan lotun toplam lota oranına baktığımızda yüzde doksan dokuz nokta elli dokuz, neredeyse yüzde yüz, yüz yirmi beş milyon lotu var zaten, tamamına müşteri var hala arkadaşlar, almak isteyen, öyle söyleyeyim. E, gerçekten güzel diyebiliriz. Toplam lotu da yüz yirmi beş milyon, bunun da yüzde yetmişi bireyselin elinde arkadaşlar. Şimdi bakıldığında dediğim gibi arkadaşlar Altınay Savunma'nın cuma günkü kapanışında yüz yirmi dört milyon tavanda alım emriyle kapatmıştı. Şu anda yüz on altı milyon var. Bir nebze bir miktar azalma olmuş. Şey değil yani, o kadar da olur. Yaklaşık olarak sekiz milyon eksilme olmuş. İkisine de bakıldığında eksilmelerine Koç Metalurji'nin de yüz kırk dört milyon e, küsür vardı. Yani bakıldığında arkadaşlar dediğim gibi altı tavan daha yapar gibi görünüyor kağıtlar, eğer hesaplarsak, yani hani eksilme oranına göre bakarsak arkadaşlar. Şimdi e, hangi şirketler satmış, hangi kurumlar almış, bir de onlara göz atalım arkadaşlarım. Şöyle e, Altınay Savunma'nın şeyine bir öncelik verelim. Şöyle Altınay'ın şeyine baktığımızda arkadaşlar tacirler e, almış öncelikle. iki yüz altmış bir bin dokuz yüz otuz dört lot almış arkadaşlar. Tacirler otuz dokuz seksen dörtten. Deniz almış iki yüz dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi lot otuz dokuz on beşten. Meksa almış seksen dokuz bin otuz yedi lot kırk liradan. Gedik almış seksen sekiz bin yedi yüz on sekiz lot kırk bir elli üçten. Alnus almış altmış dokuz bin yedi yüz on sekiz lot kırk iki altmış üçten arkadaşlar. Alıcı kurumlar bunlar, e, en fazla lotu tacirler almış. Hemen bir altında da Deniz almış arkadaşlar. Ona yakın olarak diğerleri daha az lot e, pay edilmiş yani. Satıcı kurumlara baktığımızda satıp tüyenler, emcükleyip kaçanlara bakalım. Ziraat arkadaşlar birinci sırada iki yüz otuz beş bin yedi yüz elli lot satmış kırk lira yetmiş iki kuruştan. Garanti satmış yüz doksan dört bin beş yüz kırk beş lot arkadaşlar. otuz dokuz yetmiş ikiden Yapı Kredi yüz yetmiş iki bin yedi yüz otuz yedi lot otuz dokuz elli altıdan satmış. Ak Yatırım yüz altmış yedi bin beş yüz kırk lot otuz dokuz kırk dokuzdan. İş Yatırım yüz kırk bir bin dokuz yüz üç lot satmış otuz dokuz elli ikiden e, satıp tüymüş e, şeyler bunlar arkadaşlar.
E, Altınay'ın alanlar satanlar e, grubu bunlar. Şimdi şöyle Koç Metalurji'ye de hemen bir göz atalım arkadaşlar. Bakıldığında Ahlatçı birinci sırada iki yüz kırk bin yedi yüz seksen beş lotla arkadaşlar yirmi dört yetmiş sekizden almış. İkinci sırada Gedik var iki yüz otuz yedi bin dört yüz otuz altı lot yirmi dört lira yetmiş sekiz kuruştan. Yani bunların hepsi yirmi dört yetmiş sekizden almışlar arkadaşlar. Tacirler üçüncü sırada yüz elli yedi bin yedi yüz yetmiş dört lot. Deniz e, dördüncü sırada arkadaşlar yüz on dokuz bin üç yüz yetmiş lot. Dinamik seksen iki bin yedi yüz yetmiş üç lot almış. Bunlar dediğim gibi hepsi yirmi dört yetmiş sekizden e, almışlar. Ahlatçı ve Gedik e, diğerlerine nazaran arkadaşlar daha fazla lot, bir hayli daha fazla lot almayı başarmışlar, kapmayı başarmışlar diyeyim yani. Satıp emcikleyip parayı kaçanlara bakalım hemen. Ziraat üç yüz elli iki bin dört yüz yetmiş iki lot e, satış yapmış arkadaşlar. yirmi dört yetmiş sekizden bunların da hepsi e, Garanti üç yüz yedi bin yedi yüz doksan beş lot satmış. İş Yatırım iki yüz on yedi bin dört yüz seksen sekiz lot. E, Vakıf yüz yetmiş altı bin iki yüz seksen üç lot. E, Halk doksan bir bin üç yüz yetmiş dört lot e, satarak bunlar da tüyenler Koç Metalurji'de arkadaşlar. Evet. Listeler bunlar arkadaşlar. Alanlar satanları görürsünüz. Birinci sırada Altınay'da Tacirler ve Deniz var. Hemen altında balina olarak ikinci sırada arkadaşlar e, şey Koç Metalurji'de de birinci sırada Ahlatçı var. Ve hemen balina şirket olarak aşağısında Gedik var. Hemen tacirler olarak sıralanarak gidiyor. Alanlar satanlar da bunlar arkadaşlar. Evet, elimizdeki veriler bunlar. Anlatacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.